Gelirken Ankara yolunda kuzuyu fark ettim. Ben TOKİ tarafında lambalarda bekliyordum. Kuzuyu fark ettim. Bana yeşil yanınca geçtim. Emniyetli bir şekilde zaten arka tarafta araç yoktu. Kırmızı yanıyordu. Kuzuyu güvenli bir şekilde aracıma aldım. Kalorifer yanıyordu, üşümüştü. Kasaya atmak yerine aracın içine aldım ve kuzuyu ısıttım. Hemen 112'yi aradım. 10-15 dakika sonra ekip geldi. Sonra sahibini araştırdık, bulduk, tutanak karşısında teslim ettik. Tabii çevremden de iyi tepkiler aldım, teşekkür edenler oldu. Yani iyiydi sonuçta, onlar da bir canlı. Onlara da sahip çıkmamız lazım. Hayvan diye hor görmememiz lazım. Diğer sürücüler de destek verdi, tebrik etti. Teşekkür edenler oldu. Sahibi zaten çok sevindi. Sahibinin çocukları çok sevindi. Küçük çocukları vardı. O şekilde.